Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün öncülüğünde çocukların okul öncesi eğitimlerine katkı sağlamak amacıyla hayata geçirilen kreşlerde koronavirüs tedbirleri nedeniyle eğitime bir süredir ara verildi. Okullarını ve öğretmenlerini özleyen Büyükşehir'in minikleri yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla bir video hazırladı. Manisa Büyükşehir Belediyesi Atatürk Kent Park Kreş ve Gündüz Bakımevi Yönetimi ve öğretmenleri tarafından klip haline getirilen videoda minikler İstiklal Marşı, günün anlam ve önemine ilişkin şiirler ve şarkılar okudu.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten el sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bülbül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletin istiklal.
Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Çocuk olmaya, paylaşmayı, barış içinde yaşamayı, sevmeyi, büyüklerimize saygı duymalıyız. Mutlu olmayı, aydınlık bir yolda ilerlemeyi, bağımsız olmayı, özgürce yaşamayı, bayrağımızın altında yaşamayı, birlik ve beraberlik içinde olmayı, kardeşliği seviyoruz. Türk'ün bizlere çok sevdiğini, biz de ona layık olalım. Çok çalıştığımızın gerektiğini biliyoruz. Kalp yüzündeyiz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Tüm dünya çocuklarıyla paylaşıyoruz. Evde kal Türkiye.
Korkma sönmez şafaklarda yüzen sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten el sanacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çarpma kurban olayım çevrene inandıyla. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet güzele. Sana olmaz dökülen kanlarım sonra helal. Hakkıdır hakkı taban milletimin istiklal.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. E, ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda gösterdiğim hedefe bul, durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım Türk varlığıma armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşe doluyor insan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yüksek yüksek olur yükseliyor. Küçük hanımlar ve küçük beyler, siz geleceğin bir gülü, yıldızı ve itme ışığısınız. Memlekete ışığı boğacak sizsiniz.
Biz dünyaya gelmeden önce her yeri düşman sardı. Atatürk düşmanlarımızı yurdumuzdan çıkardı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Ancak çatma, kurban olayım şehrimin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
yirmi üç Nisan
yirmi üç Nisan özgürlüktür. yirmi üç Nisan atamın izinde olmak. Nisan bana zaferdir. yirmi üç Nisan vatanda.
yirmi üç Nisan dünyada benzeri olmayan kurtuluş ilkesidir.
yirmi üç Nisan milleti. yirmi üç Nisan dünyada çocuklara armağan edilen tek bayramı. yirmi üç Nisan karanlıkta aydınlığa kavuştuğumuz gündür. yirmi üç Nisan barıştır. yirmi üç Nisan umuttur. yirmi üç Nisan Türkiye ve Millet sevgisidir. Çocuklar bunu bir yirmi üç Nisan milli egemenliktir. Söyledim.
yirmi üç Nisan sevgidir.
yirmi üç Nisan bizlere bırakılan en değerli hazinedir. yirmi üç Nisan herkese kutlu olsun. yirmi üç Nisan çok değişmektir.
Ben söylüyorum, arkamdan sen söylüyorsun. Tamam mı? Babana bakarak, gülerek. yirmi üç Nisan huzurdur.
yirmi üç Nisan huzurdur.
yirmi üç Nisan bugünün çiçeği, yarının büyüğüdür.
Duysan. Sesimizi.
Tüm dünya.
Yer gök. İnlesin. Bugün. Bizim günümüz. Herkes. Dinlesin. Bugün bayram. Bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'ten.
Bu bir armağan.
yirmi üç Nisan. Kutlu olsun. Bu bayram. yirmi üç Nisan.
Bizler el ele.
Ve kardeşçe. Hep birlikteyiz. Bugün yirmi üç Nisan. Çok sevinçliyiz. Bugün bayram. Bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'ten bir armağan. yirmi üç Nisan. Bugün bayram. Bugün yirmi üç Nisan. Kutlu olsun.
Bu bayram.
yirmi üç Nisan.